Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün de sizinle böyle evde olduğumuz bugünlerde şöyle gördüğünüz gibi viskon bir kumaşımız var. Hatta böyle çok da güzel modern minik minik evler var üzerinde. Desen olarak çok hoş. 1.40'a 1.40 kumaş bu. Bunu 1.40'a 1.40 kestim. Zaten eni genelde 1.40 oluyor bu tarz kumaşların. Tam bir kare yani bu kumaş. Bunu kestikten sonra güzelce ya da bu ölçüde alabilirsiniz. Şalvar dikiyoruz bugün. Hani adı Adana şalvarı dediğimiz tür bir şalvar. Ondan sonra evet bunu böyle aldık. Daha sonra bunu evet kumaşımızı alıyoruz. Diğer bir ucuna, yani üçgen şekilde kıvırıyoruz aslında. Tam olarak böyle bildiğiniz eşarp bağlar gibi. Şu şekilde büyük bir parça olduğu için belki kadraja tam sığmıyor ama daha sonra iğneliyorsunuz. İğneniz varsa ya da böyle mandallar da şimdi çok revaçta o anlamda. Tam ama kenarları birbirini tutacak şekilde. Önemli olan detay aslında tam olarak eşit olması. Bu böyle eşit mi değil mi diye şöyle bir kontrol ediyorum ve alıyorum mandallarımı şöyle uçlarından mandallıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kenarlarını mandalladık. Neden? Ya iğneleyeceğiz ya mandallayacağız ya terleyeceğiz. Nasıl yapmayı planlıyorsanız. Şimdi evet böyle kenar köşelerimiz. Bu bizim kat yerimiz zaten. Burası beli. Bu yan kenarlarda ayak paça bölümü olacak şekilde olacak şalvarımızın. Şimdi yapacağım ölçü, bel kısmını herkes kendi bel ölçüsüne göre bir tayin edebilir. Genelde zaten lastikli olacağı için hani 38, 40, 42, 44, 46 falan kullanabiliyor. 60 buradan kesiyoruz böyle. Bunu da ayarlayacağız, ölçeceğiz. Şurasını 60 yapacağız. Buralarını da ben 17 yapıyorum. Bu da tercih meselesi. Lastikli yapmak isteyen biraz daha farklı yapabilir. Bunu böyle aldım. Şöyle. Bunu şöyle alıyorum. Evet. Düzeltelim. Şöyle biraz viskon kumaş olduğu için. Şurasının 17 olması gerekiyor. Bunlar da biraz tercihe göre değişir ama ideal ölçüdür. Ne yapıyorum? Biraz daha geri getiriyorum ve tam şöyle ayarlıyorum ve şu ucu bakıyorum ve ölçüyorum. Evet, daha geri gelmesi lazımmış. Düzenleyerek, dediğim gibi kumaşım yumuşak olduğu için azıcık daha getirdik mi 17'ye herhalde ulaşıyoruz. Evet. Şurası böyle tam yaklaşık 17 ölçüsünde. Buradan kesiyorum. Diğer taraftan kesiyorum. Daha sonra dikiş bölümünde tekrar bir araya geleceğiz.
Şimdi evet, paça kısımlarını yani iki kenar köşeyi 17 santim şeklinde böyle ölçüp şu bölümlerini mandalla tutturdum. Bel kısmımız 60 santim ölçüyü aldım. Onu da tutturdum ve buralardan kesim işlemine başlıyorum arkadaşlar. Kumaş biraz viskon olduğu için kayabilir diye de dikkatli kesmeye özen gösteriyorum. Şöyle hiç çok kıpraştırmadan. Evet, buraya. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi tam böyle ölçüsünde 60 santim bel kısmını kesiyorum. Evet, şimdi de iki kenarı birleştiriyorum, iki kumaşımı tersten düz dikişle. Sülfilesini de yapabiliriz. Overlock makineniz varsa siz bu işi overlock makinesiyle de yapabilirsiniz. Bir ayak boyu mesafe bırakıyorum böyle kumaşla. Evet, yaklaşık böyle bir santim sülfilelerini de yapacağız ya da overlock. Evet, ev overlock'u dediğimiz kenar temizliğimizde zikzakla makinamızı yapıyoruz. Dediğim gibi eğer overlock makineniz varsa kestiğiniz kumaş kenarını, biz kestiğimiz kumaş kenarını yapıyoruz. Siz hem kesip hem dikip hem temizleme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu evdeki makinenizin şartlarıyla alakalı ki atmasın kumaşınız. Evet, şimdi paça kısımlarını istersek komple kıvırabiliriz ama ben bebe lastiği dediğimiz makara lastiği bölümünü masurama sardım ve paçalarda da böyle hafif bir büzgü olsun istediğim için bıraktık. Şöyle bir bakalım. Sonra tabii kıvırma işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir kat mı, iki kat mı, kaç kat dikeceğime karar vereceğim arkadaşlar böyle. Evet, şimdi arkadaşlar bel kısmını lastik geçireceğimiz kanalı açmak için böyle kıvırdığımız kenardan dikiyoruz. Alt ipimiz üst ipimiz de aynı renk takarsak sonra oradan çengelli iğnemiz ile lastiğimizi geçireceğiz. Daha geniş lastik takmak istiyorsanız daha genişini geçirebilirsiniz. Bizim evde çok geniş bir lastiğimiz yoktu. Ben kenarını sülfüle yerine kenar kıvırma ayağıyla geçerek zaten hani temizlemiş oldum. Overlock makinesi olmadığı için evde. Evet, şalvarımızın büyük bölümü bitti bile. Az sonra bitmiş halini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, paçalarını ben hafif lastikli geçtim, bebe lastiği. Beline de bir lastik geçtim. Daha kalın, daha ince geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Adana şalvarımız böyle viskon kumaştan tiril tiril tam yazlık hazır bir hale geldi. İsterseniz Bülent Bey şöyle gösterebilirseniz bir bakalım. Evet, şalvarımızı gördüğünüz gibi bu bel ölçüsünü kendinize göre belirleyebiliyorsunuz. Böyle 140'a 141 kumaştan, kare kumaştan yaptık. İyi günler diliyoruz. Bizimle kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.